Yapma kızım. Etme. Civan senin dengin değil. Olmaz o iş. Git kendine başka oyuncak bul.
Acıyı dindiriyormuş. Senden öğrendim.
İstemiyorum dedim ya, laftan anlamıyor musun sen? Civan, ben sana seninle birlikte üzülürüm dedim ama... O an bir romantiklik geldi herhalde, söyledim. Öyle anlık bir heyecanlandık. Bir şeyler oldu ama geçti gitti. Yani bitti işte, bu kadarmış.
Öptün ama beni. O da heyecan mıydı öyle, geçti mi?
Evet. Evet öyleydi. Biz bambaşkayız Civan. Baktım, denedim, olmadı. Nesini anlamıyorsun ki bunun? Zaten annem de istemiyordu seni. Yakıştıramıyordu bana. Haklıymış.
Damla sen harbi mi diyorsun yoksa? Gerçekten mi?
Gerçekten Civan. Bence daha fazla uzatmayalım, bitsin.
Tamam. Sen üzülme. Mutlu ol yeter ki. Ben üzülürüm tek başıma. Sıkıntı yok.
Yapamam aşkım. Anne.